Merhaba arkadaşlar, tamam hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Nulls Brawl oynayacağız arkadaşlar. Yanımda ablam var, hoş geldin ablam.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün Nulls Brawl'da adamlar teröristyiz.
Hayır, Nulls Brawl Stars. Neyse oyunu başlayalım.
Mesela oyunumuzu başlayalım arkadaşlar. Ben biraz oynadım yani ben bu oyunu arkadaşlar. Kendim yüklemedim, sonra öğrendim onun nasıl yüklendiğini, ablama yükledim. Allah rahmet eylesin, totiz adamdım. <laughs> Ya. Bir daha desen çeşitli böyle bir tasarım oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi böyle biz arkadaşlar bu biraz daha Nusra'da ilk haberler hepsi alabiliyorsunuz. Mega tutarmayın diye şuradan not Brawl açarsanız zaten bütün kaderleri maslayabiliyorsunuz.
Surge Protector!
Şimdi ben yine tot seçeceğim.
Brawn and beauty.
Evet ama bu onun yalnız en sevdiğim kaderler hep aynı kader. Ya ben seçtim. <laughs> Arkadaşlar böyle hiç olamıyor. Varsa tader seçeyim, ne seçeyim, ne seçeyim.
Sand Shroud.
Hold on to your hats.
Sütü, evet sütü. Ha sütü diyorum Lu. Ben Lu'yu çok seviyorum arkadaşlar, yani en sevdiğim kaderlerden bir tanesi. Çok insanı da ben aracı diyeyim. Arkadaşlar bu takımda en şey bu nasıl bir hastada bir insan sahnesi söylüyorum arkadaşlar. Şimdi ada işaret vermesi basıp ve ses top ve sekiz bir sesi. Zaten o karakterler değil bir ateş ettiğinden dolayı tutar değil ayıp adamlar diye söylediği değil yani. Sonra da abla ve o şey durmuyor ve bir tip var taş. Ve arkadaşlar ondan ama sen yani değil hep adamları en oyun dondu. Arkadaşlar sonra da oyun dondu. Oyuna bir şey oldu arkadaşlar, ben ne olduğunu anlamadım diye kapandı oyun.
Cidden kapandı mı?
Dondu, sonra oyun beni attı. Yani saçma sapan. Arkadaşlar neyse ben bu videoyu sabah attığımdan dolayı saatim pek dolmadı. Yani 3 saat sonra da video atabilseyim. Sonra da son iki tane only video kapatayım. Neyse. Hadi bakalım diyorum. Ya ben sesim ya.
Bu arada ben Lou'yu seçmeyeceğim. Niye oyun dondu? Lou kötü ediyor. Amanım bu da dansını seçtim.
Time for trouble. Time for trouble.
Allah rahmet eylesin. Allah.
Brawn and beauty.
Şimdi nasıl sessiz oynayarak oynayayım. Ama sen yalnız benim adım meydanı neyse tot dışarı bir ismim var. Hepsi bitirdi.
Check out my head.
Asla Timo Tosun yemedi.
Bullet
Yeah, baba de. Ben oyun ben niye bulamıyorum? En son Timo Timo var ya Totomi oynuyor. Adamı sabit. En son Totomi bir şey yaptı. <laughs> Var ya onlar düğmeden öldük yani.
Not the face.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Adam senden öldü. Her zaman da Timo Timo yapıyor ya. Oo, yeah, mama, yeah, yeah. Yani işte bu, tipi bu. Mahmut'un arabası nasıl olursa tupaya bakın ya.
Selfie time.
135 kupa veriyor. Biraz sonra bunu tahmin edince bir yerde oynayacaksınız ha. Yani ben biraz sonra bırakıyorum. Sen arada bir şey değilse onu yapıyorum ondan sonra. Yanlış bilmiyorum değil. Bir şey bir sorun değil diye yapıyoruz. Hep onu destekliyoruz. Neyse bu da son el olsun. Niye tabletimi şansı sonra 5 olduğundan dolayı. Toplanan atar. Yapma ya.
Ben oğlum bebe. Ya oğlum ya. Of ya, niye öldü de. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı diye de şeyim. Neyse, şöyle bir boyayayım. Bari. Evet. Sonra da tayı yaptım. Tamam. Bye bye.